Benim ismim Selçuk Usta. Ziraat yüksek mühendisiyim. Çiftçilik yapıyorum 25 senedir. Bilfiil. Başka işim yok. Kendim bildim bileli domates üretiyoruz. Başka çeşit üretmem. Yeşil altın. Kırmızı altın. Bio-power ürününü seramda 4 dönüm seramda 2 dönüm 2 dönüm şahitli olarak kullandım. 2 dönüme verdim. 15 gün ikinci uygulamayı da yaptım 15 gün içinde. Farkı görünce aşağı 2 dönüm uygulamadığım yer biraz güçsüz ve zayıf kaldı. 15 gün sonra elimde kalan Bio-power ürününden oraya da uyguladım. Ama buraya yetişmesi biraz zor oldu. Az uygulamıştım. Ama bu fark çok açık ortada. Mükemmele yakın yani. Fidelerimiz bir örnek oldu. Aslında bizim çeşitlerimiz hibrit çeşit de. Aslında fark olmaması lazım. Fide şartlarından dolayı gelen ürünler biraz şoklu geldiği için fidelerimiz bu ürün sayesinde hepsi aşağı yukarı eşit boya sahip oldu. Artı çiçeklenme, meyve tutumu ve salkım aralarındaki salkım uzaklığı eşitlendi. Oturaklı gitti. Ya sonuçta da ağaçlar güçlü olunca mesela ağaçların kalınlığı yaklaşık 2 parmak kalınlığında ama içi boş değil, dolu. Hastalıklara dayanımı da iyi. Mükemmel oldu. Sonuçta da ürünler, meyveler tabii kök gelişimi de çok mükemmel olduğu için meyvelerde iritmede sıkıntı olmadı. Tonaj ve kalitede yüksek. Sıkıntı yok yani.